Nar'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Yunanistan'da Sol Parti Syriza'daki liderlik seçimleri. Atina'dan değerli meslektaşım Stelyo Berberakis'le bu konuyu konuşacağız. Çok renkli, çok farklı boyutları olan çok ilginç bir gelişme ile ilgili bir sohbetimiz olacak sizlere aktaracağımız. Şimdi ön bilgileri vereyim. Neden bu kadar ilginç bir durumla karşı karşıyayız? Ee, iki e, adaya kalmıştı Syriza'nın, e, Alexis Tsipras'ın hemen istifa etmesi ardından son seçim yenilgisi üzerine, e, Türkiye'dekilerin aksine Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun hala istifası söz konusu bile değil ama Tsipras bekletmeden yenilgi üzerine istifa etmişti. Ve Syriza'da yeni bir liderlik yarışı başlamıştı. E, toplam dört aday vardı. Bu dört adaydan ikisi elimine oldu ve onlar e, kalan iki adaya farklı biçimlerde desteklerini açıkladılar. Bunlardan bir tanesi elimine olanlardan e, Öklid Çakalotos, e, diğeri de e, Stefanos Sumakas e, ve e, aynı zamanda e, Nikos Papas. Onlardan bir tanesi şu an seçimi kazanmış olan Stefanos Kaselakis'i, diğeri de Efi Ahçıoğlu'nu desteklediklerini açıkladılar. Ve dün e, çok ilginç bir şekilde Türkiye'dekinin aksine taban tavan ilişkilerini organik biçim, biçimde birbirine bağlayan doğrudan e, parti üyelerinin seçimiyle Stefanos Kasselakis oyların yaklaşık yüzde elli beşini aldı. E, Aşçıoğlu da, Efi Ahçıoğlu da yüzde kırk üç dolayında kaldı. Şimdi durum bu. Fakat bunun farklı boyutları var. E, Stelyo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Yavuz.
Şimdi bu sonuç aslında e, bir kere e, genel olarak bakıldığında hep tabii Türkiye'yi karşılaştıracağız. Çünkü e, Türkiye'de muhalefetin solun krizi e, belli. Solun, merkez solun ve Kemalist merkezin muhalif olarak adlandırdığımız. Burada bir partinin e, seçim yenilgisi ardından kendini yenileme süreci içerisindeyiz. Stefanos Kasselakis aslında ilginç bir şekilde adeta paraşütle indi. E, Tsipras'ın da desteği ve önerisiyle, tavsiyesiyle Amerika'dan geldi. Çift pasaportlu, Amerika ve Yunan pasaportlarına sahip ve e, arka planı çok ilginç. E, bunu konuşacağız önce. Bir kere kim bu yeni lider? Bize bunu anlatır mısın?
Evet Yavuz, aslında e, Yunan si- yakın siyasi tarihinde iki tane ilk yaşandı. E, Kasselakis'in e, dünkü seçimleri kazanmasıyla. Birinci ilk e, e, Kasselakis şimdiye kadar, yani e, biliyorsun e, Geçen Mayıs ve Haziran ayında Yunanistan'da iki tane genel seçim yapıldı. Bunlardan Syriza e, büyük yenilgiler aldı. Fakat e, Kasselakis'in ismi o zamanlar hiç bilinmiyordu. Çünkü niye? Çünkü e, senin de dediğin gibi e, Tsipras'ın tavsiyesi üzerine, önerisi üzerine Kasselakis e, bu seçimlere e, milletvekili adayı olarak katıldı. Ve kimse de kimsenin de haberi yoktu yani kişiliğinden, kim olduğundan.
Üç.
Evet, e, bu e, iki ilkten e, biri dedik e, şey e, yani Kasselakis'i kimse tanımıyordu. Hatta e, Mayıs ve Haziran ayında yapılan iki e, seçimde de e, parlamentoya girmeyi başaramadı. E, dolayısıyla e, bunun e, hemen e, beş aday arasına girmesi, yani Tsipras'ın hemen istifa etmesinden sonra e, Syriza içinde başlayan liderlik yarışına kendisine e, aday olması bir büyük bir şaşkınlık yarattı ve e, neredeyse yani ya bu insan kim? E, nereden nereye? E, çünkü parti organlarında hiç yer almamış, kendisini hiç göstermemiş. E, Buna rağmen Yavuz işte döneminde e, teknolojisinden faydalanarak işte biraz TikTok, biraz Facebook, biraz Instagram derken bütün Yunan kamuoyuna kendisini tanıtmayı başardı. Hem de e, çok e, yani e, profesyonel bir şekilde hem de. Yani işte ben kimim, nereden geldim, Amerika'ya niye gittim, on dört yaşında gitmek zorunda kaldım, işte orada eğitim gördüm, büyüdüm, işte Goldman Sachs'ta e, e, çalıştım. E, ondan sonra Goldman Sachs'ta çalıştığım zamanlar e, kapitalizmin ne, nedenli zalim olduğunu anladığım için e, solcu olmaya karar verdim gibi böyle çok çarpıcı, çok vurucu e, e, ifadelerle karşımıza çıktı ve o zamandan beri tanınmaya başladı ki yani adaylar arasında ilk tur seçimlerinde ya bu adam işte sondan birinci gelir gibi e, e, ifadelerle insanlar neredeyse gırgır geçiyordu kendisiyle ama bir baktık ilk tur seçimlerinde Ahçıoğlu, yani Efi Ahçıoğlu gibi e, partinin içinde yapılanmış, kökleşmiş, kemikleşmiş bir <clears throat> e, bakanı ve ne bileyim Syriza'nın gözde üyelerinden biriydi.
Çalışma ve Sosyal Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yapmıştı e, Ahçıoğlu aynı zamanda, yani Syriza'nın hükümet olduğu dönemde.
Evet, evet yaptı. Hatta başarılı da kabul ediliyordu.
Tecrübeli bir siyasetçi.
Her neyse yani
Her ne kadar otuz sekiz yaşında e, Efi Ahçıoğlu, onu da vurgulayalım.
evet, o, e, onu da vurgulayalım.
Kasselakis de otuz beş yaşında. İki tane genç, yani Türkiye ölçülerine göre gencecik iki, iki kişi.
İki tane genç.
Fakat e, <laughs> yani Kasselakis'in yaklaşımı öyle bir oldu ki otuz sekiz yaşında olmasına rağmen e, Akçıoğlu sanki yetmişli yıllarda kalmış gibi e, ortada kaldı Akçıoğlu. Yani işte partinin e, eski yapılaşmalarından onun için bir yenilik lazım. Bu, şimdi <laughs> işte Türkiye'ye geliyoruz <laughs> yavaş yavaş. Dolayısıyla yani yenilikçiler daha doğrusu e, ve e, kurulan bu parti e, başkan seçimiyle ilgili ki o da enteresan tabii. E, oyların yüzde kırk yedisini almayı başardı Kasselakis ilk turda ve e, Akçıoğlu gibi deneyimli, tecrübeli bir e, Syriza üyesi yüzde otuz altıda kalması büyük bir şok yarattı.
Hı hı.
Hele hele Syriza'nın e, koyu e, üyeleri arasında. Fakat halk arasında e, çok memnuniyetle karşılandı diyebilirim. O nedenle ikinci tur seçimlerinde yüzde elli altı altı gibi e, bir oy potansiyeline sahip olduğunu gösterdi. Ki e, şey
Portre olarak portre olarak üzerinde durduğumuzda portresi ilginç.
efendim
Çünkü e, karizmatik bir tip. On, e, e, işte ağzı laf yapıyor. Her ne kadar şu eleştiriyi de alsa da e, yani işte Amerika'da on dört yaşından beri senin dediğin gibi yaşamış. Yani yirmi küsur yıl orada yaşamış. Ee, Yunancasının biraz zayıf olduğu, onun üzerine biraz dalga geçildi kendisiyle. Bir takım kavramları,
kelime kelime yok Yavuz, Yunancası gayet iyi fakat kelime haznesi çok dar.
el, kelime seçimi. Evet.
Evet, kelime haznesi az.
Kelime haznesi dar. Fakat karizmatik e, ve e, dolayısıyla dinamik bir e, figür e, algısı yaratıyor.
Dar.
Ama başka bir önemli boyut daha var ki bu yani Yunanistan siyaseti Avrupa siyaseti bakımından da ilginç. Gay kimliğini saklamadı. Yani L G B T e, aslında kimlik alanı içerisinde ve e, kocasıyla beraber aslında onu da tanıttı.
Tabii tabii.
Fotoğrafları yayınlandı. Bu konuyu hiç saklamadı. Gayet şeffaf bir şekilde. Ve bu aslında geleneksel olarak zaten e, muhafazakar olan Yunan toplumunda artı yine e, içinde muhafazakar unsurları barındıran sol içerisinde de e, yani tahmin edileceği gibi yadırganmadı. Yadırganacağı zannediliyordu. Fakat e, bu kabul gördü. İlginç bir şekilde bu kimliğiyle, yani gay kimliğiyle aslında Kasselakis Yunanistan'ın e, geleneksel muhafazakar e, toplumsal yapısına da bir anlamda meydan okumuş oldu ve kazanmış oldu. Bu da çok ilginç bir şey.
Tabii tabii. E, <clears throat> yalnız e, e, kabul gördü değil, destek de gördü. Yani hem e, rakiplerinden hem diğer siyasi partilerden ki yani işte Muhafazakar Yeni Demokrasi Partisi olsun, e, gerek e, Komünist Partisi olsun, gerek Syriza olsun, gerekse rakibi olan Aktürkoğlu olsun kalktılar açıklama yaptılar. Yani bu adamın e, cinsi yönelimleri bizi ilgilendirmez, işte hep beraber bu homofobilere zaten karşıyız gibilerinden destek gördü. Yani onun için diyorum yani bu da ikinci bir ilk yaşanmış oldu Yunan yakın siyasi tarihinde. Yani böyle bir şey görülmedi. Bir, e, adamı kimse bilmeden birdenbire Syriza gibi ana muhalefetin başına geçti. İki, gay olduğunu açık açık e, dile getirdi. Hatta bu konuda bir sürü de röportajlar verdi yani. E, zaten bilmiyorum e, şeyde kanallardan, ekranlardan gördün mü? E, seçimleri kazanır kazanmaz eline mikrofonu aldı. Yanına da eşini aldı. Çünkü eşim diyor. Karısı mı kocası mı artık onu bilemiyoruz. E, şey e, eşini aldı, Amerikalı e, ve beraber çıktılar. İşte kendisine çok teşekkür ederim eşime filan e, dedi. Dolayısıyla bu, bu <laughs> büyük bir tabu kırılmış oldu ve herkes de alkışladı yani yuhalayan olmadı, e, gazeteler e, şey e, sırtını çevirmedi. Bilmiyorum yani birkaç tane haber sitesinde öyle işte ya gay olur mu olmaz mı tartışmaları olmasına rağmen e, genelde bir kabul gördü yani şey değil. O, o başka bir konu çünkü insanların yani siyasetçi olsun olmasın insanların siyasi şey e, özel hayatına pek karışmak istenmiyor. Her ne kadar da muhafazakar olsa bile Yunan toplumu senin de dediğin gibi ama e, sol
Önemli olan ama bir tabunun, bir tabunun kırılması önemli olan tabii ki.
öyle tabii yani onun için yani bundan sonra yürüteceği politikanın da belki bazı tabuları e, yıkmasına neden olacak. Şimdi orada çok büyük bir soru işareti var.
Ben de onu soracaktım zaten.
Kasselakis şimdiye kadar
Hı.
politik konuşmadı.
Hı.
Politik konuşmadı. Yani işte e, şöyle olmalı, böyle olmalı, işte sol e, falan e, demedi. Sadece ben Mitsotakis'i e, koltuğundan indirebilirim e, sloganıyla geldi. E, işte e, yeni, yeni, doğru.
Ama bir yeni sol, yeni sol filan bir şeyler anlattı. Yeni sol gibi bir şey anlattı. O nedir o?
Evet, yeni sol, yenilikçi, yenilikçi olmak.
Hı.
Yani detaylarını bilmiyoruz. Yani önümüzdeki günlerde konuşacaksa ki konuşacaktır.
Hala.
İşte yenilikçiler hep onun altını çizdi. Ee, eski e, anlayışları yıkıp işte yeni e, şeylerle, yeni modellerle halkın karşısına çıkmamız lazım dedi. Kendisi bir fenomen olarak gördüler bazıları. Dün mikrofonda konuşurken seçimleri aldıktan sonra bir dakika dedi, ben fenomen menomen değilim, toplumun sesiyim dedi. Yani toplum seçti beni dedi.
Bu, bu da çok enteresan. Yani Yunan politik e, dünyasında ve böyle konuşan çıkmadı. Onun için diyorum sana yani çok e, ilginç bir durumdu. Ve bakalım ne olacak bundan sonra. Herkes şimdi Yavuz yani e, şeyin e, Kasselakis'in yapacağı politik konuşmayı veya işte Syriza içinde nasıl değişiklikler yapacak. Mesela önümüzdeki e, hafta içinde sekiz Ekim'de galiba e, Yunanistan'da da şey var, yerel seçimler var. Bundan kimse bahsetmiyor. Türkiye altı ay öncesinden başladı seçim hazırlıklarına. Burada bir hafta sonra seçim var. Yerel yönetim seçimleri. Kimse ondan hiç bahsetmiyor. Bakalım e, kimi aday gösterecek veya var olan adayı mı destekleyecek? Yani bütün bunlar bir soru işareti ve e, her neyse bir Yunan siyasi e, yaşamına bir renk kattı diyebilirim.
Evet, çok farklı renkler kattı. Şimdi e, bu e, tabii e, bir taraftan e, bu partinin bu şekilde kendini yenileme hamlesi aslında Türkiye ölçütlerinden bakıldığı vakit hakikaten arada çok ciddi bir uçurumun olduğunu e, bize gösteriyor.
Evet,
Farklı, çok farklı bir kültür, siyaset kültürü e, yerleşiklik kazanmıştı epeydir Yunanistan'da.
maalesef. Evet.
Bu bir başka e, örnek oldu diyebiliriz. Şimdi gelelim, e, az önce sen de söyledin ya Türkiye Yunanistan kıyaslaması meselesine. Burada e, çok ilgi çekmesi gereken bir durum var. Türkiye'de e, yenilgiye, hezimete uğramış olan e, Altılı Masa'nın özellikle e, iki partisi e, birbirini yemeye devam ederken hem kendi içinde hem de karşılıklı olarak ve e, istifa adeta bir tabu haline e, getirilmiş iken ve özellikle son günlerde C H P'de her şey, bu liderlik kavgası işte farklı grupların e, pozisyonlanmaları e, e, üzerinden giderken bu e, Syriza liderliği seçiminde çok e, yani çok farklı bir durum var. E, o da şu, e, Kasselakis'i e, Efi Ahtsioğlu'yla yarışında seçenler delegeler değil. Yani öyle işte il teşkilatlarının başında kümelenmiş olan e, işte birbirine karşı özellikle e, Avanta, Nema üzerinden e, kümelenmiş olan gruplar değil. Toplam e, rakamları yanlış aktarıyorsam düzelt beni Stelyo. E, aşağı yukarı yüz seksen sekiz bin Syriza kayıtlı üyesi, parti üyesi, seçmen yani taban. E, aşağı yukarı bunların e, yüz kırk beş bini, e, üç yüz elli sekiz Yunanistan çeşitli yerlerinde kurulmuş olan üç yüz elli sekiz sandık başına gidip oylarını attılar.
Evet.
Yani araya şey girmedi. Parti e, ara orta katmanlarından işte bir takım e, figürler girmedi. Doğrudan doğruya seçmen, Syriza seçmeni, kayıtlı parti üyeleri tercihlerini kullanmış oldular. Bu e, aslında e, doğrudan demokrasi diye hep söylenir durur ya, doğrudan demokrasinin bir örneği gibi nitelendirilebilir mi sence?
E, öyle tabii, e, öyle. E, bir düzeltme yapayım. Beş, yani ülke çapında beş yüz yetmiş e, sandık kuruldu ve e, gerçekten işte yüz kırk yüz kırk bir bin e, seçmen oy kullandı. Neyse, bu parantez. E, yani bu bir gelenek haline geldi zaten. Bunu ilk e, iki bin on yıllarında, e, iki bin beş altı yıllarında şey e, yaratmıştı zaten. E, George Papandreou, Yorgo Papandreou, o dönemin Dışişleri Bakanı, Başbakan da olmuştu zaten. E, ilk partisi içinde, çünkü e, PASOK içinde de, yani Sosyalist PASOK içinde de bir sürü f-, fraksiyonlar vardı. Onlardan kurtulmak için, onlardan kurtulmak için e, halka gitti şey Papandreou.
Hı.
Yani tamam, ben PASOK lideri adayım ama e, ben e, halkımdan, e, halkımın beni seçmesini istiyorum dedi. Halkımın derken yani PASOK üyelerinin. Dolayısıyla o gün bugün işte Yeni Demokrasi Partisi, e, Muhafazakar Yeni Demokrasi Partisi bugünkü lideri Mitsotakis bile e, bu yolu denedi ve kazandı yani.
Peki bir şey soracağım.
E, o da yüz elli iki bin oy falan aldı yani, şey az buz değil.
Ee,
E, çok oy topladı yani.
burada önemli bir e, soru gündeme geliyor. Yani her bir parti, e, Türkiye'de siyasi partiler yasası var. Onun belirlediği bir çerçeve var. Ee, Yunanistan'da anladığım kadarıyla Yorgo Papandreou'nun girişimi aslında siyasi partilerin kendi içlerinde, yani tüzük yoluyla, kendi e, belirledikleri e, davranış e, ilkeleri yoluyla e, istedikleri se- iç seçim biçimini düzenleyebilecekleri anlamına geliyor.
Evet.
Bu, bu e, yani böyle Yunanistan'daki yani siyasi partiler yasasında böyle kısıtlayıcı e, bir durum yok gördüğüm kadarıyla ve e, PASOK, PASOK'taki e, PASOK'ta atılan adım Papandreou tarafından diğer partilere de e, bulaşmış vaziyette.
E, böylece yok yok.
Yani onlar da aynı sistemi uygulamak zorunda hissetmişler kendilerini.
E, e, tabii yani bir, bir kendilerine bir güven var mı yok mu, bir onu denediler. İkincisi de yani bu parti, her bir partinin içinde, yani Türkiye'de olsun, Yunanistan'da olsun, Avrupa'da olsun, nerede olursa olsun fraksiyonlar vardır. E, onlardan da kurtulmak için ben halka gidiyorum kardeşim deyip adaylığını koydu insanlar ve, ve işte kazanan kazandı, kaybeden ve kimse de bir şey diyemiyor. Yani delege olsun, bilmem kimin yanındakiler olsun, üyeleri işte kemikleşmiş üyeleri olsun, onların e, ağzı kapanmış oluyor. Dolayısıyla yani halkın e, <laughs> seçtiği bir insanı sen istediğin kadar kemikleşmiş üyesi ol, elemanı ol partinin, kurucusu ol hatta. Bir şey diyemiyorsun ondan sonra ve gönül rahatlığıyla partinin başına geçip istediğinde yapıyorsun, temizliyorsun, toparlıyorsun veya işte seçimlere katılıp kazanıyorsun veya kaybediyorsun. Ama şöyle bir gelenek daha da gelişti Yunanistan'da. Yani bu Türkiye'de maalesef olmayan bir durum. İşte son seçimlerde de gördük. Yani <clears throat> e, seçimleri kaybeden e, parti liderleri istifa ediyor. İstifa ediyor. Mesela Tsipras çok sevilen, çok karizmatik bir liderdi. Fakat işte bu e, bir seçimler, yani seçimlere yakın yapmış olduğu e, muhalefet e, gerekli, yani bir, doğru dürüst olumlu bir muhalefet yapmadığı için, e, halktan koptuğu için e, bunu Syriza'nın bile cezalandırdığı ortaya çıktı. Yani yapılan bütün araştırmalar. E, yani bir ceza e, şeyi verildi. Yani e, Syriza yüzde otuzlardan, yüzde otuz beşlerden yüzde on yedi buçuklara düştü yani. E, ve onun için istifa etmek zorunda kaldı. Yani bir Mayıs seçimlerinde çuvalladı yüzde yirmi iki ile, ikinci tur seçimlerinde daha da aşağı düştü. Ya mesajı almış oldu şey ve tamam ben istifa ediyorum, ısrar etmeyin dedi. Çünkü parti içinde çok ısrar edenler oldu. Çok baskı gördü e, Tsipras. E, ne olur kal, en azından e, Ekim seçimlerine, yerel seçim, e, yerel yönetim seçimlerine kadar kal, ondan sonra ne yaparsan yap demelerine rağmen bundan vazgeçirtemediler e, Tsipras'ı ve dolayısıyla şeyler açıldı. Yani işte yenilikçiler olsun, e, eskimişler olsun, e, böyle beş aday arasında bir yarış e, oldu ve e, halka giderek Syriza yeni e, beğenirsin beğenmezsin yeni liderini böylece seçmiş oldu. Evet, bu Amerika <laughs> Amerikalı görüntüsüyle, e, kültürüyle, ne bileyim e, Yunanistan'da ne, neredeyse bomba tesiri yarattı diyebilirim. Yani bu geleneksel e, siyasetçiler, işte siyasiler arasında ya nereden <laughs> çıktı bu adam, gökten mi düştü gibiler, ama böyle bir de şok lazımdı e, Yunan siyasi. Çünkü bir ölü toprağı izlemişti sanki Yunan siyasetini. Yani işte Mitsotakis e, ekonomiyi tıkırında götürüyor. İşte Türk-Yunan ilişkileri düzeliyor. Amerika ilişkileri zaten bomba gibi. E, işte Rusya ile Ukrayna arasında yani şey yapıyor. E, soldan hiçbir görüntü yok, Komünist Parti hariç. <clears throat> Dolayısıyla böyle bir e, ne derler? E, sanki bir e, aşı yapılmış da e, kendisine geldi böyle Yunan siyaset dünyası. Ya hop birdenbire Kasselakis diye bir ortaya çıktı. Bakalım ne olacak? Merakı uyandı insanlarda ki şimdiye kadar yoktu böyle.
O, Sohbetimizin başında paraşütle indi dedim. Aslında eleştiri bu e, Kasselakis'e. Çünkü e, Syriza'nın öyle uzun süreli bir üyeliği yok e, Kasselakis'in e, deniyor.
Yok, bir iki ay, bir iki ay. Yani seçimlerden iki ay önce, yani ben diyeyim Mart, sen de Nisan ayında. O da e, Tsipras'ın önerisiyle geldi partiye.
Geldi parti üyesi oldu.
Yani Tsipras bunu gel partinin başına geç diye getirmedi. Belki o da çok şaşırmıştır yani, bilmiyorum. O, onu <laughs> zaman içinde öğreneceğiz.
Tsipras'ın önerdiği de söyleniyor aslında. Başkanlığını desteklediği söyleniyor Tsipras'ın. Doğru değil mi bu?
Öyle diyorlar, öyle diyorlar. Şimdi tabii bunu teyit etmek için vakit daha çok erken.
Hı.
Zaman geçtikçe evet öyle bir söylenti var. Yani alttan, fakat Tsipras tarafsız kalmayı şey yaptı.
Evet.
Yani kamuoyu önünde hiç işte Ahçıoğlu, Kasselakis arasında bir şey yapmayacağını zaten söylemişti. Hatta genel kurul toplantısına kendisi bile katılmadı Tsipras'ın. Hani belki bir bakışım, ondan sonra ona böyle biraz yüzümün burukluğu filan belki yanlış anlaşılır diye, yani taraf tuttuğum anlaşılır veya işte öyle zannedilir diye genel kurula bile kurultay çalışmalarına katılmadı mesela. O da enteresan bir durumdu.
Hı.
Sırf tarafsız kalmak için, ama ne kadar taraflıydı onu herhalde önümüzdeki günler gösterecektir. Ama yani iş işten geçti tabii.
Gösterecek. Evet. Ee, özetleyecek olursak Stelyo, yani e, yepyeni bir gelişme, e, çok farklı boyutları olan bir gelişme, e, ilginç.
Evet.
E, bir e, sol parti e, adeta deri değiştiriyor, kendi e, kimliğini tazeleme çabası içerisinde ve bunu en önemli boyutu Türkiye açısından, bizi izleyenler açısından doğrudan doğruya, e, doğrudan demokrasi denebilecek e, parti üyesi e, seçmenlerin işte beş yüz küsur sandıkta gidip Yunanistan genelinde e, doğrudan seçmesiyle gerçekleştiriyor. Aslında e, tabii bunu bir e, yine Türkiye kıyaslamasıyla toparlarken e, ekleyecek olursak e, bir milyondan fazla üyesi olan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. E, ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kayıtlı seçmenleri, yani bu sohbeti dinliyorlarsa eğer, e, liderlik ya da orta katmanlardaki il teşkilatlarındaki kökleşmiş erkek ağırlıklı, yaşlı e, kesimler dışında seçmenin belki dikkatini çekmesi gereken şey, eğer e, bu seçimler e, Türkiye'de aynı şekilde olabilseydi o zaman işte bir milyon küsur e, C H P seçmeni önemli bir ölçüde, hele bu seçim hezimetinden sonra e, imkan tanınsaydı gidip e, kendi eğilimini kullanacağı oyla e, ortaya koymuş olacaktı. Ama e, işte Yunanistan'da bu gelişmeler olurken, bir parti kendi kendisini e, tazelerken E, Türkiye'de e, hemen yan komşu Türkiye'de e, işte Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir e, klasik tabirle bir didiş, idiş, itiş kakış, e, kimilerinin kullandığı tabirle bir it dalaşı halinde bir mücadele tablosu izlemekteyiz. İstersen ekleyecek bir başka bir şey yoksa burada noktalayalım.
Yok, benim en çok dikkatimi çeken <laughs> şeyi de biraz önce söylemiştim. Yani Yunanistan'da bir hafta sonra şey var, yerel seçim var. Kimse ilgilenmezken Türkiye'de daha Mart otuz birinde olacak olan yerel seçimlerin şimdiden başlaması ve çünkü Türk basınını, medyasını yakından takip eden bir gazeteciyim günü gününe ve çok ilgimi çekiyor. Hatta yani bu Yunan basına da yansıyor arada sırada. Onu da izliyorum çünkü. Ya bu, bu Türkler daha şimdiden mi hazırlığa başladılar şeklinde böyle bazı hani yorumlara da e, bakarak e, insanın canı sıkılıyor. Yani bilmiyorum, e, inşallah Türkiye'de e, şey olur, e, ne bileyim her şey yoluna girer. E, daha demokratik, daha refah bir e, Türkiye için e, dua edelim bari.
Evet. Evet, yani aradaki siyaset kültürü farklılıklarını aslında konuşmuş olduk. Bir tarafta e, tabii az önce senin söylediğin kimse yerel seçimlerden bahsetmiyor Yunanistan'da. O siyasetin aslında e, iyice istikrarlı bir zemine oturmuş olması, e, normalleşmesi. Diğer tarafta ise gitgide e, derinleşmekte olan bir siyaset krizi, sistem krizi ve siyaset kültürü krizi var ortada.
Bak,
ortada.
şimdi bu konuda yani bir şey söylemek gerekirse, biliyorsun Yavuz, sen de ben de yani eski gazeteciler takımına girdik artık. Ee, Türkiye ile Yunanistan'ın e, siyasi tarihi hemen hemen paralel gidiyordu ta seksenli yıllara kadar. İşte darbeler, şunlar bunlar, solcuları kovalamalar, sağcıları, şey, milliyetçilerle solcular arasındaki Yunanistan yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki kere de iç savaştan geçmiş, kanlar dökülmüş bir ülke. Fakat seksenli yıllardan sonra işte Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ne de katılmasıyla çok şey değişti. Yani bunu göz ardı etmemek lazım. Avrupa Birliği'nin normlarına uymak zorunda kaldı. İte kaka. İte kaka yani pek kolay olmadı Yunanistan'da da e, ne bileyim bazı şeylerin değiştirilmesi. Çünkü kafa yapıları değişikti yani. E, aynı Türkiye'de de olduğu gibi. Onun için işte yani Avrupa Birliği'ne girsin girmesin Türkiye bari normları e, uygulamaya başlasın. Yani e, ki girmezse girmesin yani Türkiye kendi kendine idare edebilecek güçlü bir ülke zaten. Yani fakat e, o normları en azından ayak uydurmasıyla belki bütün bu demokratik e, e, şeylere de ilkeleri de e, kazandırmış olacak e, insanlara. E, benim görüşüm bu.
Evet, bu Bu görüşle, bu temenniyle noktalayalım.
Benim görüşüm.
Atina'dan bu sohbetime katılan değerli meslektaşım Stelyo Berberakis'e çok teşekkürler Stelyo. Tekrar görüşmek üzere.
Aynen, aynen. İyi yayınlar sana da Yavuz. Eyvallah.
Nar noktalanıyor burada. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.